Dediğimiz şeylerle önemli olan amel etmek. Rabbim amel etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Gayemiz Peygamberimizin izi nehirde geçti onları. Şimdi buralarda bazı resimler yapmışlar. O resimleri şöyle bir hatırlayalım. O resimler gaye nedir? Peygamberimizin o durduğu yerler. Şimdi buradan gelen kişiler, Medine'den Mekke'ye giden kişiler, Mekke'deyken anlatmıştım. Peygamberimizin bütün umreye, hacca niyet ettiği bir yer vardı. Gelirken ben birinci otobüse göstermiştim. Neydi? ZÜLHULEYFE. Şimdi Taif'ten gelirken Mikat Mahalli Karnı Menazil. Taif'ten gelirken orada ihram niyetini yaptık. Umre niyetine orada ne yaptık? Umre niyeti yaptık. İhram namazı kıldık. Telbiye getirdik. O Taif'teki Karnı Menazil gelirken Karnı Menazil diğer birisi Seyri Kebir. Oradan evet ihramsız geçmek yasak dinen. Türkiye'den Mekke'ye gelen kişiler de Cidde'ye gelmeden orada bir mikat mahalli var. Havada geçtiğimizden dolayı onun için Türkiye'de Konya'da giyiliyor şeyler, ihramlar. Onun için çünkü havada geçiyorsun. Havada geçtiğimizden dolayı önceden niyetimizi yapıyoruz. Uçakta niyet belki yapamayız, belki de yapmayan olabilir. O zaman umresi olmaz. Buradan Medine'den de Mekke'ye giderken Peygamberimiz Hudeybiye'ye giderken, Veda Haccı'na giderken Hudeybiye'nin her ikisine de burada niyet yapmıştır Zülhuleyfe'de. Diğer bir ismi Abari Ali. Sadece Huneyn Savaşı'ndan sonra ganimetleri Peygamberimiz toplamış. O ganimetleri toplandığı yerde Hazreti Ebu Bekir'le beraber bir ne yapmış? Niyet yaparken umre yapmıştı. Orası nereydi? Güzel. Bir tane cevap var 150 kişi, 160 kişide. Evet. Şimdi buradan evet Medine'den Mekke'ye giderken Peygamberimizin ihram namazı kılıp da telbiye getirdiği yer, evet şöyle açılın. Açılın, açıl, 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 açıl. Evet. ZÜLHULEYFE Mescidi. ZÜLHULEYFE. Diğer bir ismi Abari Ali Mescidi. Burası. Evet şöyle. ZÜLHULEYFE gereken şöyle. Biz gelirken solumuzda kalıyordu. Medine 10 kilometre. Evet devam ediyoruz. Evet şu anda burası nere? Böyle yaklaşınca toplu bakacağız.
Bulut Mescidi.
Yeni namaz kıldık ya güzel. Gamame Mescidi. Evet devam ediyoruz. Evet burası nere?
Dünkü gittiğimiz yer hocam.
Evet. Umre sevabı aldık ya.
Evet.
Evet geçiyoruz.
Ben alamadım hocam, onu bilmiyorum.
Evet, burası nere?
Bedir şehitli hocam. Hendek şehitli.
Şöyle böyle yerinde bak, onlar da bayanlar da görsün.
Uhud, Uhud.
Evet, Uhud, Uhud. Uhud. Şu aynayın tepesi, ayna tepesinin şöyle altından doğru şöyle. Uhud çamı. Şurası Uhud. 8 kilometre. Evet. Mescid-i Nebevi'nin yukarıdan bakıştığımız yer.
Hadi hocam.
Evet, burası nere? Medine'nin yukarıdan gözükmesi burası. Evet. Evet, burası nere?
Çit kıbleteyn hocam. Çit.
Evet.
Evet. Şuradan girdik. Şuradan girdik hocam.
Hayır.
Yok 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 yok. Hayır hayır.
Dün burada indirmediler.
İndirmediler evet.
İndirmediler hava kapalı diye. Neresi? Hendek. Ahzab Savaşı'nı yapıldı. Hendek. Hendek, Hendek. Evet. Burası Mescid-i Nebevi'nin eski hali. Gelin bu tarafa doğru.
Bu da Medine ya. Burası Medine.
He. Kuba. Biraz önce söyledik. ZÜLHULEYFE.
Yeşil kubbe. Rahmet Peygamberinin olduğu yer.
Mescid-i Nebevi'nin içi. Arka tarafa grup ne durdu?
Evet dostlar, buraların her tarafını tek tek adım adım gezdik. Videolarla kayıt altına aldık. Belgeledik inşallah. Bunları bakın. Grup grup Müslüman kardeşlerimiz anlatıyorlar.
Yok, eskiden kaldı.
Bakın.
Yok, yok. Şimdi kimseye gösterdim de. Öbür tarafta kıblesi ya. Osmanlı'nın arka tarafından koyuyor.
Bana bakıyoruz.
Parmağını ölçtün, parmağını.
İlk çektiğim videolar isterim.